Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Agar nokta io oynuyoruz. Evet, hemen oyunumuza başlayalım zaman kaybetmeden. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz yeni bir kanalız ve büyümemizi istiyorsanız, daha çok videolar çekmemizi istiyorsanız bize bol bol like atın. Evet arkadaşlar, ben hemen ülkemin ismini temsil etmek istiyorum ve Türkiye diyerek oyunuma başlıyorum. Evet, şöyle güzelce ne topçukları yiyelim. Hayır, gelme üstüme. Mario'ya bak ya, kim yiyeceksin lan ikiye bölünüp? Arkadaşlar ben de bu oyunun fazla prosu değilim. Yani ortadan da küçük bir pro diyebiliriz yani. Çünkü oyun yeni öğrenmeye başladım. Bildiğiniz üzere zaten arkadaşlar Agar nokta io kısa sürede çok kişi tarafından oynanmaya başlanan bilinen bir oyun. Bu arada kısa süre içinde Happy Wheels videoları da gelebilir. Attığınız like'a göre değişir yani, onu bilin arkadaşlar. Şöyle hemen büyümeye çalışalım. Hadi. Oo, adamsın. Yedik biraz. Şu editneci yerdim aslında. Bölünerek yerim. Bunu yemem lazım. Ama yersem o Netherlands. Evet, Hollanda üstümüze yürüyor. Türkiye'nin üstüne yürüyor Hollanda. Ağzı yüzünü yamulturum senin ha. Büyüyebildiğimiz kadar büyüyelim arkadaşlar. Çünkü videomuz on beş dakikalık bir video olacak. Size ne kadar büyüyebildiğimi göstermeye çalışacağım. Bir bakarsınız hemen ölürüm. Lan Netherlands çık, yürü git, yürü git. Manyak herif seni. Evet, gidiyoruz. Dodge'dan kaç. Hadi. Hadi. Cık, yapma ya. Ne güzel yiyecektim. Arkadaşlar bu arada niye Türkiye serverına girmiyorsun derseniz, Türkiye serverında çok fazla küfür oluyor. Bir de küçücük bir top için koskocaman top ikiye bölünüyor ve küçücükken siz sizi yiyorlar. Ondan sonra çok gıcık oluyorum, girmiyorum arkadaşlar Türkiye serverına. Şu an Avrupa serverındayız ama yine bayağı bir şey var. Türk var. Evet, hala boş boş dolaşıyoruz arkadaşlar. Ya bunda da hiç küçük şey yok ya. Adam gibi yeniden oyuna girin ya. Çıkın girin ya. Allah Allah. Ha gel, gel giyeyim gel. Manyak mısın nesin? Stalin, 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 hoy hoy.
Bu birleşirse bize bölünür arkadaşlar. Biz kaçalım. Skorumuz daha çok az. Oha, bu kaçıncı? Panda. Üçüncü. Uuu. Oğlum üçüncüsü bu kadarsa herhalde birincisi iki katıdır. Yandık yani. Evet. Şu küçüğünü aslında yeriz. Çok hızlı gidiyorsun lan. Gitme lan. Aferin sana, adamsın. Şunu. Adama. Kaç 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 kaç. Kaç hacı kaç. Kaç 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 kaç. O yedirttirecekti bana. O küçük parça mı yiyecek bu? Yapmacı ya, hop. Hop adamsın, kaç. iki yüz bir skorumuz oldu bu arada. Birincinin var ya en az on bin skoru vardır şu anda. Şunları kopartabildiğimiz kadar kopartalım. Küçük parçalardan. Eğer şu an birleşirsem hepsini yerim aslında onların da. Hop. Hadi yapma ya. Var ya en az bakın alttaki skorda dört yüz altmış bir yazıyor. Kurtarsaydım çok büyümüştüm arkadaşlar ya. Tonga'ya getiririm diye bir düşünceye girdim. Onlar beni Tonga'ya getirdi. Aa Türkiye kardeş, al sana W. Geri zekalı. Gavura ham ettirdin W. Gel lan buraya. Sen hak etmiyorsun burada oynamayı. Yiyecek lan beni. Oğlum yeme lan. Ay birleşirsem öldün sen. Oha. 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 Herkes aynı anda bize saldırdı. Yok böyle bir şey ya. Lan. Poland. Vay anasını. Büyümüş adam olmuş da bizi yiyecek. Vallahi arkadaşlar ben bu oyunu oynarken çok strese giriyorum ya. Evet, çok büyük bir sessizlik oldu şu anda. Sohbetinize doyum olmuyor yani arkadaşlar. Hiç konuşmuyorsunuz, ben kendi kendime konuşuyorum burada. Gel lan buraya. Gelsene kardeşim. Yeter artık, gel buraya. Aa, gar, gar. Şunu yiyebilirim ha. Semon.
Hadi anam. Doç'a bölünsem mi? Doç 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 doç. Hadi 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 hadi. Var ya boşu boşuna bölündük ya. Neyse yeriz belki lan. Şöyle sıkıştırsak yeriz. Hadi birleş lan. Olmayacaklar, bölünecekler var ya. Evet. Bölündüler. Git uzaklaş. Evet bölündüler. Yine öldüm. Arkadaşlar. Oynamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bazı sesler gelirse özür dileriz. Küçük yeğenim burada ses çıkartıp duruyor arkadaşlar ya. Ne kadar yaramaz oluyorlar ya. Lan! Aa Türkiye! Lan bu bizim küçük Türkiye mi acaba? Ben sana W atmıştım. Sen de bana at. Biz kardeşiz. Hadi. Lan Mario ağzını yüzünü kırarım yamulturum seni ya. Abi biz en iyisi büyüklere büyüklere ya da bizden küçüklere bulaşmayalım. Şöyle küçük topları yiyerek hafiften bir büyüyelim. Ondan sonra artık bakarız halimize arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Agar nokta io bölümleri sadece bir tane olmayacak. Haftada herhalde bir tane bir Agar nokta io bölümü gelir. Ama her zaman ben oynamayacağım, onu da bilin. Mesela ilk videoyu ben oynadım. Ee, ikinci videoyu başka bir arkadaşım oynayacak. Üçüncü videoyu başka bir arkadaşım. Yani e, şeyimizin e, bildiğiniz kurduğumuz kanalın kurucuları teker teker Agar nokta io bölümlerini oynayacak. Ya içine girdim ya. Nereden başlıyoruz? Hoppa, Darwin'i oyuna getirdik. Bu bölümde herhalde bir başarı elde edemeyeceğiz. Çünkü kısa bir süremiz kaldı arkadaşlar. İnşallah bir dahaki bölümlerde ben oynamayacağım ama başka arkadaşlarım daha produrlardır ve artık alırlar inşallah yani. Hiçbir başarı elde edemedik. En büyük puanımız dört yüz altmış bir oldu. O da on beş saniye sürdü. Siyahi. Evet. Arkadaşlar bu arada bundan önce çektiğim videoları da, yani videoyu da like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın yani. Biz sizin için video çekiyoruz. Siz sadece videoyu izleyip gidiyorsunuz. Lütfen like atın yani.
Lan! Oo, küçük parçaları yersen var ya. Ya bir yürü git gar ya, salak ya. Birleşecekler şimdi. Hadi. İnşallah birleşmemişlerdir. Bu değil. Nereye gitti acaba? Oy. Kaçıncıymış? Altıncıymış. Gitti abi, onlar birleşti. Gar olmasaydı. Lan lan hayır. Bile yemezsin. Yersem yer, ben seni yiyeceğim, onu da yiyeceğim. Kaç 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 kaç. Ey dostum, sizin bize sorununuz ne? Ya evet arkadaşlar ya, bu nedir ya? Lan! Ah yersin. Aferin lan Plüton. Al ben de sana W atalım. Artık timiz hadi. Timiz bana W at. Öldürürüm lan seni. Yok arkadaşım, şaka yapıyorum. Timiz biz seninle. Madem tim olduk, biz de buna W atalım o zaman. O bir ona bana, bir ben sana, ben, ben iki sana, sen bir bana. Hilebazlık var. Sen bir tane atsan bana yeter zaten. İki tane geleceksin. Ah gideceğiz. Hayır, hayır, hayır Plüton, kurtar bizi. Kurtar. Yok gittik ya. Hadi açıl abi Plüton ya. Hadi. Oh. Ölmeseydik mümkün değil kurtulamazdık. Birini yiyebildik. Öbürünü de hemen. Aa, gitti. Gitti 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 gitti. Onu da yediler. Küçücük. Tamam. Çok yaramaz bir kuzenim var arkadaşlar. Küçük bebek kuzenim var, ağlıyor. Evet arkadaşlar. Öldük. Zaten yaklaşık on üç dakika falan olmuş. Ee, ondan sebep videoyu yavaş yavaş bitirelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like'larınız ne kadar yükselirse gelecek videoların kalitesi o kadar yükselir. Ee, bundan sonraki videolarımızda Hexxit, Minecraft Hexxit Mod çekmeyi düşünüyoruz. Bundan dolayı ee, bize like atmanız gerekiyor.